Denizli'nin Çameli ilçesinde sinema gecesi düzenlendi. Bundan böyle her perşembe günü yapılacak olan sinema gecesinin ilkine ise vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Çameli Belediye Konferans Salonu'nda düzenlenen sinema gecesinde konuşan Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan, "Sinema salonumuzun ilk günlerden bu kadar yoğun bir ilgiyle karşılaşması bizleri ziyadesiyle memnun etti" dedi. Başkan Arslan, yapımı devam eden yakın zamanda tamamlanacak olan Hayri Dev Kültür Merkezi'ne de değinerek bin kişilik sinema salonu hizmete girecek dedi. Sinema gecesine katılan vatandaşlar ise yapılan etkinliği çok beğendiklerini ifade ederek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Belediye başkanına çok teşekkür ederiz. Her perşembe bunu yaptığı için buna minnettarız. Tekrardan teşekkür ederiz. Çok yararlı bir şey.
Aynen. Yani her hafta olmasını isteriz.
Başkanımıza teşekkür ederiz buradan. Ee, gerçekten çok bizim için de iyi oldu.
Ve bu, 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 bu hafta ilk defa e, yoğun bir izleyici var.
Aynen e, ve hani Çameli halkımız için de çok iyi oldu bu.